Donald Trump geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le görüştüğünü söyledi. Bu, yaklaşan seçim süreci açısından oldukça kritik bir detaydı. Çünkü Trump dış politika konusunda elini güçlendirmeye çalışıyor. Ancak çok geçmeden Çin Dışişleri Bakanlığı devreye girdi ve net bir açıklama yaptı. Herhangi bir görüşme gerçekleşmedi. Şimdi bu cümle basit bir yalanlama değil. Görüşme gerçekten olmadıysa Trump tarafında bir algı yönetimi var. Ama eğer görüşme gerçekleştiyse ve Çin bunu inkar ediyorsa bu çok daha büyük bir mesaj içeriyor. Amerika artık ikili ilişkilerde muhatap alınmıyor. Çin'in uzun süredir izlediği diplomatik stratejiye bakarsak bu çok da şaşırtıcı değil. Çünkü Çin son yıllarda dış politikada A B D'yi doğrudan dışlamıyor ama sistematik olarak kenara itiyor. B R I C S'i genişletiyor. Afrika, Güney Amerika, Orta Asya, tüm bölgelerde altyapı anlaşmaları, enerji projeleri ve teknoloji yatırımları yapıyor. Bunların neredeyse hiçbirinde Amerika yok. Ama Almanya, Suudi Arabistan, Brezilya gibi ülkeler Çin'le yeni ittifaklar kuruyor. Ve bu yeni modelde Çin, A B D'nin değil, kendi merkezinde şekillenen bir diplomasi kuruyor. Tam bu noktada Trump'ın çıkıp görüştüm demesi aslında sadece iç politikaya değil, dışarıya da mesaj niteliğinde. Ben hala global düzeyde etkim olan bir liderim demek istiyor. Ama Çin'in cevabı bu etkiyi doğrudan reddediyor. Böyle bir görüşmenin olmadığını duyurmak, bir lideri yok saymak anlamına gelir. Hele ki bu kişi A B D'nin en güçlü başkan adaylarından biri ise. Bu durum A B D'nin uluslararası itibarı için kritik. Çünkü ilk defa bir süper güç küresel sahnede bu kadar açık bir şekilde dışlanıyor olabilir. Bunu sadece bu açıklamayla sınırlı görmemek gerekiyor. Çin, diplomatik hamlelerini giderek daha sessiz ve planlı yapıyor. Devletler arası ilişkileri şirketleşmiş bir mantıkla kuruyor. Yani temas kurduğu ülkeleri sadece ortak değil, aynı zamanda bağımlı hale getiriyor. Bu durum bize gelen gideni aratır cümlesini de hatırlatıyor. A B D zayıflıyor olabilir ama bu kadar büyük bir gücün devrilmesi aşırı zor. Bir devir geliyor ve bu devirde Çin bu konuda daha üstün. Çünkü yeni devrin konusu yapay zeka. Bu model başarılı olursa yakın gelecekte Çin sadece üretim gücüyle değil, diplomasiyle de yeni bir süper güç tanımı getirebilir. Trump'ın çıkışı ve Çin'in yanıtı bu geçiş sürecinin küçük bir parçası. Ama etkisi büyük olabilir. Çünkü ilk defa dünyada yeni bir eksen kayması bu kadar açık yaşanıyor ve belki de ilk defa Amerika bu eksen dışında bırakılıyor. Bu dönüşüm bir kaosla mı yoksa iyi bir dönüşümle mi gelecek diye soracak olursanız, zor olan ihtimali seçerek iyi bir dönüşümle gelmesini isteriz.